Eğitim döneminin ilk ara tatili başlıyor. Milyonlarca öğrenci için okullar dokuz gün sonra tekrar açılacak. Peki tatil süreci nasıl değerlendirilmeli? Ekran bağımlılığıyla mücadele için neler yapılabilir? Yanıtı haberimizde.
Dinleneceğim tabii ki, dinlenmek de bir insanın hakkıdır.
Oyun oynayacağım. Dışarıda arkadaşlarımla. Kitap okuyacağım. Tatile gideceğim.
Kimi dinlenmek istiyor, kimi eğlenmek. Son ders zili çaldı. yirmi milyon öğrenci için tatil başlıyor.
İlk önce kendime biraz vakit ayırıp sonra ödevlerimi yapmayı düşünüyorum. Ee, bolca çalışacağım yine tatilde.
Çok ödev verdiler mi?
Şu ana kadar iki tane hocadan ödev aldık. Şu an çok fazla ödevimiz yok gibi.
Tatil dokuz gün sürecek. Uzmanlara göre öğrencilerin öğrendikleri bilgileri unutmamaları için tekrar yapmaları önemli.
dokuz günlük tatil aslında çok uzun bir tatil değil ama öğrencilerin birinci çeyrek dönemde öğrendiklerini toparlamaları için gayet uzun ve güzel bir tatil dönemi. yirmi otuz dakika gün içerisinde öğrenilen konuların tekrarını yapmak hem onların paslanmamalarını sağlar hem de ikinci çeyrek döneme gayet güzel bir başlangıç yapmalarını sağlar.
Öğrencilerin tatil sürecini kaliteli geçirmesi ve ekran bağımlılığıyla mücadele için de bazı öneriler var.
Velilerden talebimiz lütfen tatil boyunca tatilde olsa ödev yap ya da tatilde olsa ders çalış deyip o ders çalışma baskısını sürdürmemeleri ve ekran bağımlılığı ile ilgili de işte telefonu bırak, tableti bırak demeden onu daha kaliteli etkinliklere yönlendirerek ekran süresini sınırlandırmak kıymetli bir vakit olacaktır.
Ders zili on yedi Kasım'da tekrar çalacak. Sömestr tatili ise on dokuz Ocak'ta başlayacak.